Hepinize merhaba arkadaşlar. Dayımızın düğünü için elbise bakmaya geldik. Bakalım Azra Eylül hangisini beğenecek? Hangisini deneyelim? Bu mu olsun?
Evet, bunu deneyelim.
Tamam, bunu deneyelim. Arkadaşlar biz deneyip geliyoruz.
Evet.
Kabine gidelim. Geç anneciğim.
Tahminim nasıl?
Çok güzel oldu. Şöyle bir git bakalım, bir görelim. Çok tatlı oldu. Çok güzel oldu Azra Eylül'cüm. Çok harika oldu. Ama bir tık sanki bu bol oldu Azra. Çok beğendin mi?
Evet.
Ya bana göre birazcık buraları bol oldu Azra'cığım.
Alalım.
Bir tane daha deneyelim. Tamam, bir tane daha deneyelim. Hangisi olsun?
Bu mu? Hayır, bu bana çok büyük gelir.
O daha büyük. Renkli bakalım istersen. Renkli de olabilir.
Bunlardan alsak bu da büyük.
Evet, o da büyük gelir biraz. Şu pembeli de aslında güzel duruyor Azra'cığım.
Bu bana göre değil.
Hem o hem... Evet, o biraz küçük değil mi?
Ben o yüzden bunu alalım.
Tamam. Maviler nasıl?
Sarıyı alsak bana olmaz.
Evet, hem sarıdan sende var.
Evet.
Bir poz.
Bence bunu alalım.
Sen beğendin mi?
Evet.
Tamam.
Çünkü diğerleri bana uygun değil.
Tamam.
Ama bu güzel.
<laughs>
Diğerleri kötü.
Evet, ama gerçekten çok yakıştı Azra'cığım. Dayının düğününde en güzel kız sen olacaksın.
Evet.
Değil mi?
Sanki bana kraliçesi.
Bir de buna babet almamız lazım, beyaz.
Tamam, hadi tekrar ama bu bana büyük gelir.
Evet, onun numarasına bakabiliriz.
Bakalım. Nerede?
Bu biraz büyük zaten.
Bulamadım. Evet.
Nasıl bir model istiyorsun? Sen modeli beğen, ben numarasına bakarım.
Hı. Bu çok güzel ama bu bebekler için.
Hı hı.
Bu bana alır.
Tamam, numarasına bakalım.
Ama bunu alalım. Çünkü bu daha güzel. Bunun pomponu var.
Ama bu biraz küçük, diğerleri de biraz geniş duruyor Azra'cığım.
O zaman bir deneyelim.
Tamam, deneyelim ama küçük ol, sana olmaz. Şunu deneyebilirsin, bak bu daha tatlı.
Tamam ama bunu çıkarıp... Ha.
Evet, 29 yazıyormuş. Tamam, bunu deneyebilirsin Azra'cığım.
Tamam ama bu mahvoldu.
Bir şey olmaz anneciğim, biz onu evde temizleriz. Al, bunu aç dene.
Ama askısını çıkarman lazım.
Bir şey olmaz.
Giyebil.
Anne bu beni acıtıyor.
Ama onun etiketi var ya, o yüzden. Bir şey olmaz, sen giy. Giy bakalım numarası sana oluyor mu?
Yırtacağım.
Etiketini biz çıkartamıyoruz. Onlar çıkartacak.
Bunu böyle.
Tamam.
Bunu
Onlar birbirine bağlı. Sen dene, olmadı.
yaptım.
Evet, güzel oldu mu sence ayakkabılar?
Aldı. Ama hala beni acıtıyor.
Ama çünkü onda etiket var Azra Eylül.
Tamam, o zaman çıkartalım bunu.
Oldu mu?
Evet.
Tamam.
Şimdi bunları alalım. Ama ben...
Olsun, artık orada öğreniriz. Hem sen şu an mutlu musun?
Hadi şimdi.
Hiç mutlu gözükmüyorsun.
Evet, mutluyum.
Mutlu musun? Şöyle bir yürü de görelim.